Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynuyoruz. Ee, benim hesabım gittiğini Eymen'in dört yüz on benim göstereyim. Arkadaşlar. Evet, şu şu sadece göz çıkan benim bak. Avatar yazan benim bu. Hesabım gitti. Evet. Sonunda ben seçiliyorum sanırım. Çünkü bakon karakterim gittiği için hesap. O zaman hayır, Seek'e başlayalım. Allah arkadaşlar, ekran çok kötü. Heh. Güzeldi mi? Ya niye bunun ayarları değişmiş? Böyle bir yapmaz iyi. Arkadaşlar ben bir tane yer buluyorum. Oraya gideceğim şimdi. Geçeceğim seni. <laughs> Geçtim, ağlama. <laughs> Evet arkadaşlar, götüreceğim ama süre bitti. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Evet, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yapacağız, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız abla onu ben? Nerede Epe? Epe geliyor, Epe. Epes Patos geliyor, Epes Patos. Sen öyle bir Epes Patoslayacağım ki. A gelmiyor, A geliyor, A gelmiyor, A geliyor. Epes Patos, Epes Patos. Buradan ışınlanacağız. Ya niye geliyorsun ya? Bir tane kişi. Seni ı, ı. Ekranı içine sok. O iyi izliyorsunuz şu an. Hayır. No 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 no. Oğlum bu kim ya? Emir ne yapıyorsun? Emir Emir T seksen yedi yüz ne yapıyorsun oğlum? Yerimizi bulduracak eşek ya. Evet. O iyi izliyoruz şu anda.
Aa, orada. <laughs> Aa, gördü. Yo, hala göremedi ki beni. Çünkü ben isteyeyim deme. Ağlama. Bir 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 bir. Nereye gidiyor ki bu bu? Herkes bilir ki o o. Atıyor atıyor toti. Tutturun tino tiri. Evet, şimdi yer değiş. Lan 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 sıkıştık. Hababi. Evet arkadaşlar, sıkıştık sanırım. Heh, tamam çıktık. Ebeyi takip etmeyeceğim de saklanma yeri bulacağım. Böyle videoda çok sıkılırsınız. Ee, nereye saklansam nereye? Ebe kardeş bak. Ebe kardeş görmüyorsun değil mi beni? Görmemezlikten gel bir kezlik. Ebe kardeş. Ebe kardeş. Ebesiniz sanırım. Gözünüzden tanırım. Gel lan eve delim. Ebesiniz sanırım. Gözünüzden tanırım. Ebesiniz sanırım. Hay an. Ebesiniz sanırım. Gözünüzden tanırım. Ebesiniz sanırım. Gözünüzden tanırım. Ebesiniz sanırım. Ne yapacağız şimdi? Biz nereye kaçacağız? Hmm. Lan! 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 Hop! Lan! Lan! Oh, on saniyede eğlendik arkadaşlar ya. Eşek ya. Gelmiş son on saniyede buluyor beni ya. Eşeğe bakın arkadaşlar. Ne kazandım beni bulunca? O. Kesinlikle hiçbir yan hesabı değil. Kesinlikle, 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 kesinlikle. Eşek ya buluyor gelmiş beni ya. Eşek. Arka bahçe. Ar- bizim arka bahçe çok güzel bak.
E, Eymen iniyor. Eymen iniyor. Ebe olmak istiyor. Ama olamıyor. Neden iniyor? Çünkü bilinmiyor. Ben ebe artık oluyor. Emir T oluyor. Evet. Aklıma bir şey geldi. Ebenin tam yanına saklansak ne olur? Ya yine mi arka bahçe? Aynı şeymiş. Arka bahçe de olmak çok kötü. Ki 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 ki. Böyle bir yer mi varmış la? Söylendi. <laughs> Ben buraya saklanacağım. Şuraya saklanacağım bak. Mük saklanmadım ama doğru söyleyeyim bak. Mük saklandım. Ebe hala yerinde çünkü başlamadı da. Hmm, hmm. Fasulyesini oynamam ha. Oynamam ha. Fasulyesini oynamam ha. Aa, bulacak beni. Net hacker. Bak net hacker size söyleyeyim. Bak. Net hacker bak. Net hacker. Net hacker. Net hacker hacker. Evet, izliyoruz sayın seyirciler. Yaşar'dan mükemmel bir atlayış. Evet. Şimdi. Ha, birisi oraya saklanmıştı. Oha. Çüş, tüm yan hesapları oraya saklanmış. <laughs> Tüm yan hesapları olduğu belli çünkü hiçbirisi hareket etmiyor. O o o balkon kon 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 kaçıyor yo yo yo. Ya videonun sonuna gelelim. Öl, öl, öldüm zaten. Lan ben nasıl öldüm? Ben ölmedim ki. Doğru. <laughs> Arkadaşlar unutmuşum ya ama mükemmel saklanmadım mı? Videonun zevki kalsın ya, hadi hadi. Gel lan ebe. Adam mısın lan? Sen adam mısın ebe? Sen adam mısın ebe? Gel lan. Seni çöpe atacağım poşete, yazık ebe. Hop, goodbye. Sizi goodbye. <laughs> <laughs> Arkadaşlar nasıldı? Videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.